Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaki bir kis yalnız çok çok şekil duruyor. Neyse. Ee, bugün benden çok istediğiniz bir günde neler yapıyorum videosunu çekiyorum. Neler yiyorum, ne yapıyorum falan. Bugün değişiklik var birazcık. Çünkü yaklaşık iki haftadır falan hiçbir şekilde dışarı çıkmıyordum. Ama bugün Belgrad'a yürüyüşe gideceğim sonunda. Bayağı mutluyum. Temiz hava falan alacağım. Neyse, bugün biraz geç uyandım. Çünkü son bir buçuk haftadır falan uyku düzenim gerçekten yerle bir olmuş durumda. Yani geceleri hiçbir şekilde uyuyamıyorum. Bayağı bir uyku problemi çekiyorum. Ee, sabahları da çok zor uyanıyorum. Bugün bünyem gerçekten artık kalkmama hiçbir şekilde izin vermedi. O yüzden uyudum yani. Saat şu an on bir buçuğa geliyor. Şimdi aşağıya inip kahvaltımı hazırlayacağım. Sonrasında sınava gireceğim. Sınavdan sonra Belgrad'a gideceğim. Bunların hepsinde benimle birliktesiniz. O yüzden şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Ve öpüyorum sizi. Ay, kıyafetimi de çekeyim. Bu şekilde giyindim. Böyle tight ve tişört, yani bildiğimiz klasik. Evet, şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Öncelikle detoks içeceğimi yapamıyorum bugün. Çünkü ne maydanoz ne de yeşil elma kalmış. Yarın gitmem gerek markete. Şimdi sabah kahvaltısı yapacağım. Bugün yine bir smoothie tarzı bir şey deneyeceğim ama bu sefer farklı bir şey deneyeceğim. Şimdi normalde ben direkt blenderdan geçiriyordum ve içiyordum ama bu sefer e, blender yapıp daha sonrasında ocağa koyup onu kısık ateşte kaynatıp yoğun bir kıvam almasını sağlayacağım. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Şimdi bunun için e, bir tane muza ihtiyacımız var ama muzun yarısını kullanacağım. Çünkü geri kalan yarısını e, süslemek için üstüne koyacağım. Şimdik bir tane muzu koydum. Daha sonra iki buçuk yemek kaşığı yulaf. Sonra bir yemek kaşığı donmuş vişne. Keşke bu çay da biraz soğusaydı ama yapacak bir şey yok gibi. Demlediğimiz çayı da bunun içine döküyoruz. Çok yapmadım bu sefer çayı. Normalde daha büyük kapta yapıyordum. Olsun. Böyle de biraz yoğunlaştıracağım için çok koymak istemedim. Sonra bunu blenderdan. Evet, şimdi Boy bir kap, e, tencere, şu tarz bir şey alıyoruz. Şimdi sizi buraya alacağım. Şimdi ben bunu niye çayla yapıyorum? Çünkü şu nedenden dolayı. Arkada çok ışık parlıyor ya. Neyse bir şey olmaz. E, süt ve süt ürünleri kullanmadığım için e, ve suyla da yapmak istemedim açıkçası. Daha hiç suyla denemedim yulaf lapası yapmayı. İlk defa bu arada tencerede kaynatacağım. Hep smoothie tarzında yapıp içiyordum. Dedim bir gün hani yeşil çay ya da kiraz sapıyla bunlarla da yapabilirim. Denedim ve gayet güzel oldu. O günden beri hep o şekilde yapıyorum. Öyle yani. Şimdi yani yulaf lapasını suyla yapmak istemezseniz eğer bu şekilde de deneyebilirsiniz. Gayet güzel oluyor ama ben şu an ilk defa lapa tarzı yapacağım. Hep smoothie tarzı yapıyordum. Bakalım nasıl olacak. Bunu TikTok'ta bir kadından gördüm. Ee, bu şekilde her şeyi içine koyuyordu. Sonra tencereye koyup karıştırıyordu iyice. Bakalım nasıl olacak. Biraz gerginim. Beğenmezsem falan diye çok korkmuyor değilim açıkçası. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten şaşkınlıkla sonucu bekliyorum. Ama yani yulaf var içinde. Her şeye göre yani bence katılaşır diye umuyorum. Tamam, biz bunu kısık ateşte biraz pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, bu da benim kahvaltım yani. Bunu bu şekilde yiyorum. Ya da genelde yumurta falan tercih ediyorum. Çünkü daha öncesinde spor yapmış olduğum için daha çok yumurta tercih ediyorum ama e, arada bir smoothie de çekiyor canım. İki gündür hep smoothie yapıyorum. Bugün sadece bunu birazcık daha farklı bir şekilde deniyorum. Bakalım inşallah güzel olacak yani. İçimden, içimden bir ses güzel olacak diyor. Şu, çünkü şu an inanılmaz güzel koktu bu arada. Ama bir tırsmıyor da değilim yani açıkçası. Fena kokmuyor. Yoğunlaşıyor şu an. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, gerçekten oldu.
Evet, artık alabiliriz yoksa yanacak. Ay gerçekten oldu. Bakar mısınız şuna? Manyak oldu bence. Ve full kiraz sapı kokuyor. Ay inanılmaz güzel. Şimdi hemen bunu süsleyelim tabağımızda. Şuna bakın. Bayağı güzel görünüyor bu arada. Aşırı beğendim. Ben hala fark etmemiş olmanın <laughs> şoku içerisindeyim. Evet arkadaşlar, Belgrad'a geldik. Hayır. <laughs> Yürüyüş yapıyoruz. Hava mükemmel ötesi.
Hani atsan ne olur, atlasan ne olur diyorum ben de.
Evet, ben şimdi eve geldim. Bu arada öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Beni hıçkırık tuttu. Yani hıçkırırsam sakın garipsemeyin. Çünkü bayağı garip hıçkırıyorum. Ve asla durmuyor. Neyse, şimdi eve geldim. Meva ile Belgrad'a gittik, yürüdük. altı kilometre. Şimdi saat beşe geliyor. O yüzden akşam yemeğimi yapacağım. Birazcık da acıktım çünkü. Sabah yaptığım e, yulaf lapası bu arada inanılmaz güzel oldu. Bakın onu deneyin. Kesinlikle deneyin. Hatta denerseniz beni tagleyin. Beni taglemeyi unutmayın. E, bu kadar. Bayağı güzel oldu falan. Bugün yürüdüm. Yürüyüş yaptım. Şimdi yemeğimi yedikten bir saat, bir buçuk saat sonra falan spor yapmaya başlayacağım. Spor e, düzenimi bugün değiştiriyorum. Birkaç tane video araştırması yaptım bugün sabah. Baktım hani neye tam olarak başlayabilirim falan diye. E, Lili Sabri'nin birkaç tane şeyini buldum. Yine onlardan devam edeceğim. Zaten size de gösteririm. Göstermiş olurum zaten. Bu videoyu büyük ihtimalle yarın falan koyarım. Çünkü bugün editlesem geç olur bayağı koymam için. Öyle yani. Şimdi hep birlikte akşam yemeğimi hazırlayalım. Daha sonrasında yemeğimi yiyip mutlu olayım. Evet, biliyorsunuz ete giriş yaptım. Bugün ette galiba beşinci günüm falan olması gerekiyor. Bugün bulgur pilavı yerine domates ve salatalık yemeği tercih ettim. Öyle, onları hazırlayacağım şimdi. Aynı zamanda tavamı da ısıtıyorum. Yemek yapmayı seven bir tek ben miyim? Gerçekten yemek yapmayı çok seviyorum abi. Hani böyle mutlu oluyorum yemek yaparken. Beni mutlu ediyor. Bu kadar. Şimdi sizi bu tarafa çevireyim. Ama Niye böyle oluyor? Tamam. Gayet güzel bir açı bence. Evet, akşam yemeğim de tam olarak bu şekilde. <clears throat> Böyle. Bol salata, yanında et. Yanına isterseniz yeşil çay falan da içebilirsiniz. Yani o tamamen size kalmış. Şimdi sporumu yapacağım. Şimdi beni TikTok'tan takip eden insanlar sporuma bin tane ip atlayarak başladığımı bilirler. O yüzden şimdi bin tane ipimi atlayarak sporuma başlıyorum. Şimdi bugün yeni başladığım şey ve programa başlayacağım. Bir yandan da Beşiktaş'ın maçı var, onu izliyorum. E, şu anki ortamımı görseniz <laughs> gerçekten çok komik. Neyse. Ben başlıyorum yapmaya.
Evet, şimdi dün spor yaptıktan sonra videoyu bitiremedim. Çünkü telefonumun hafızası buna izin vermedi. Bugün temizledim biraz. Şimdi spor yaptım, duş aldım. Ee, öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Yeni uyguladığım program inanılmaz güzel. Yani gerçekten çok güzel. Ya da ben acaba ilk diğer programı da ilk uyguladığım zaman bu kadar şey miydi diye hatırlamaya çalışıyorum ama hatırlayamıyorum. Çünkü hani bir süre sonra alışınca hissetmiyorsun çok fazla Ama şu an böyle inanılmaz etkili yani gerçekten. Özellikle o bacak olan şey muazzam iyi. Hayır böyle yani. Bütün bir günüm böyle geçti dün. E, gayet güzeldi. Şimdi sporumu yaptım. Birazdan akşam yemeğimi yiyeceğim. Öyle. Umarım beğenirsiniz. Eğer bu tarz video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve öpüyorum.